Tünaydın. Ee, biraz geç başlattım vlogu ama bugün vlog çekmek istedim çünkü Yağmur'la ve Sude ile buluşacağız. Yağmur'un isteği üzerine bu vlogu çekiyorum. Böyle saçlarımı topladım. Şimdi birazdan metroya bineceğim. Ee, metro ile Mecidiyeköy'e gideceğim. Mecidiyeköy'den Gayrettepe'de ineceğim. Yani Zorlu Center'a gideceğim. Bu arada Zorlu'ya hiç gitmedim. Yani İstanbul'da yaşayıp Zorlu'ya gitmeyen bir tek ben kaldım herhalde. Hiç gitmemiştim. O yüzden merak ediyordum. Öyle bir buluşalım dedik. Zaten Ramazan falan yaklaşıyor. Artık her yer kapanacak. Son son dışarı çıkayım istedim. Ee, çok ani bir giriş oldu böyle videoya ama e, yine metronun içinde de çekmeye çalışırım falan filan derken güzel bir gün olur diye düşünüyorum. Ee, umarım eğlenerek izlersiniz. Ee, şimdilik hoşça kalın diyeyim o zaman. Şu an Mahmut Bey'de indim ve Mecidiyeköy e, metrosuna aktarma yapacağım. Bu arada bu metro çok güzel çünkü şu an yeni yapıldı ve çok kaliteli gerçekten. Buradan iniş yok. Yanlış yerden iniyordum az kalsın video çekeceğim diye. Ya niye heyecanlanıyorum bilmiyorum ama etraftaki insanlar video çektiğiniz zaman gerçekten çok bakıyorlar. Bu da biraz rahatsız edici oluyor tabii. Bakalım ya kaç dakika sürer acaba? Bu metro ile ilgili şunu söyleyebilirim. Diğer metrolardan oldukça geniş ve e, aynı zamanda dışarıda koruma bölümleri bulunuyor. Yani direkt metronun kapısı değil de ayrıyeten bir giriş kapısı var. Ve bu aslında e, insanların aşağı düşmemesi için güzel düşünülmüş bir şey diye düşünüyorum. E, genişlik olarak falan bayağı geniş yani metronun içerisi daha ferah, ışıklandırmaları falan daha güzel. Yani ben genel olarak bu metroyu çok beğendim. Bir kere kullanmıştım da Mecidiye kadar, Mecidiye gö... Niye konuşamıyorum? Mecidiyeköy'e kadar gitmemiştim.
Dünyanın en güzel buluşlarından biri de şu dümdüz yürüyen merdivenler var ya, aşırı güzel geliyor bana ya. Çok eğlenceli bir şey yani. Ve zamandan tasarruf kazanıyorsunuz. Hemen çekeceğim neyi anlattığımı. Ve bu istasyonda üç dört tane falan bulunuyor bunlardan. <laughs> Niye bu kadar eğlendim bilmiyorum ama çok güzel bence. Ben uzunca bir yürüyüş temposunun ardından anca Zorlu'ya gelebildim. Bayağı metronun içinde böyle beş yüz altı yüz metre belki daha fazla yürüdüm. Şu an çıkıyorum. Bakalım inşallah doğru yerden çıkıyorumdur. Ha, doğru bence ya. Bir şey olmaz. Sonunda temiz hava alabildim. Gerçekten çok mutluyum bunun için. Hani bayağıdır metrodayım ve sıkıldım yani. Dışarısı biraz soğumuş. Bir yağmur yağmış ama şu an yağmıyor çok şükür. Neyse bakalım işte Sude ile Yağmur'u bulmaya çalışacağım şu anda. Çünkü alışveriş merkezini hiç bilmiyorum. <laughs> Alışveriş merkezinin içinde kayboldum. Ve en son güvenliğe sordum yani. Bulamadım. Çok değişik ve karışık. Evet.
Geldik daha. Ha, buraya oturacağız.
Buraya mı oturacağız? <laughs> Çok büyük değişiklik yaptık ya. Sude şemsiyesini unuttuğu için tekrar geri dönüyoruz happymoons'a.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Saçma bak lan, ne kadar değişik.
Zaten boş yer yok. Biz nereye oturacağız? Şey şarabımızla Şey, şey, şeyi çekerken yapsana.
Biz tekrar happymoons'a oturduk. <laughs> Rezillik. Neyi?
Tatlıyı yerken çek de bırakayım tatlıyı. <laughs> Evet.
Şaka gibi happymoons'a oturduk tekrar ya. <laughs> Bu sefer de tatlı yemek için.
Hesabı ödeyip tekrar.
Aynen.
Ağlama.
Hesabı sıfırladık yani. Bir şey olmaz bence.
Kestaneli bir şey var ya kanka, bak şu kestaneymiş üstündeki. Aa.
Ne yiyeceksin kanka?
Kanka şu beni bir cezbetti.
Çilekli pasta.
Aa, çok güzel duruyor ha.
Ya normalde hep şundan yiyordum. Şundan yedim. Evet arkadaşlar, burada bizim fotoğrafımız olmalıydı.
Kimden yedin?
Olmalıydı. Aynen.
İki yıldır sponsoruz yani.
Kesinlikle yani. Happy Moons, yani nerede buluşursak buluşalım Happy Moons'a gidiyoruz. Beşiktaş'ta buluşuyoruz, Happy Moons'a gidiyoruz.
Evet.
Yani bütün her yer, bak düşünüyorum, hadi hesap edelim kaç kere gitmişizdir sizce? Ben yirmiden fazladır diyorum. Zaten Hilltown'da yirmi mi? yirmi az mı? elli?
elli bile az.
<laughs> Gerçekten mi?
Ama iki yıldır hazırlıktayken her gün
Hazırlıktayken her gün de ama şeye sinir oluyorum ben. <laughs> Başka bir mekana gidiyoruz hani başka bir ortam falan ama yine Happy Moons'a gidiyoruz. <laughs> Happy Moons'tan vazgeçemiyoruz.
Yükselmeden önce de her
Diğerlerine göre uygun mu? Midpoint deyince aklıma şey geldi. Yağmur. <laughs> Yağmur kadına var dediler. <laughs> Çok komikti ya.
Burası neresi oluyordu ya? Yani.
Sude beğendin mi?
Kanka güzel kestanesi. Ben severim kestane.
Beşiktaş'a mı bağlıydı burası ya? Kanka gel, zaten sağ açımı hiç sevmiyorum. Kalkıp sağ açımdan çekiyorum, bir de böyle çekiyorum diyor. Diyor anam. Zorlu Center dedim. Zorlu Center nere diyor.
Kanka.
Zincirli kuyu. Ay kanka bana bak. Sen bana bakman lazım. Mehmet'e niye bakıyorsun?
Sizi çekeyim bir. Ne bu mülayim?
Güzel.
Plato, platonimle ben.
Ne anlatıyorsun yine sen?
Haber versene ama.
Neyse yetişemez miyiz? Yetişiriz bence. Saat daha altıyı on geçiyor.
Ay.
Çocuğu görünce kalbimden geçti.
Sude. Sude video çekiyordum Sude.
Göründü mü?
<laughs> Göründü galiba.
Sen, sen kendini çekmiyor muydun?
Şöyle çekiyordum, Sude o ara düştü.
Allah aşkına, Allah aşkına.
Dur dur. Yağmur Hanım, Yağmur Hanım bir röportaj yapabilir miyiz Yağmur Hanım?
Ee,
<laughs> Kameramaya sallayayım.
Düştükten sonra moralim çok...
Benim küçülmüyor kanka.
oğlum. Basılmıyor.
Bu kata hizmet verilmemektedir diyor.
Lan benim kolonyam vardı.
Bu katı sıfıra at var
Aldınız mı onu?
Hayır.
ya bizi.
Gel. Benim kolonyam vardı ya. Allah kahretmesin.
Ben almadım.
Masanın üstündeki miydi senin?
<laughs> Sude öyle bakma.
Benim habire sıktı.
Evet.
Senin miydi o? Ben dükkana sandım.
Evet.
<laughs> Sude. Mehmet'le Sude git. Sesim var hiç duyulmuyordur burada. Mehmet'le Sude gittikleri için Yağmur'la şimdi metrobüs bekleyeceğiz.
Evet. Biz kaldık.
Yine bir metrobüs anısı yani. <laughs> Yağmur'la klasik.
Her zamanki gibi.
Aynen. Keşke Mirza da olsaydı. Mirza bize yer tutardı kesin. <laughs>